Herkese merhabalar, yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Beğeni tuşlarına basın, ben de devam edeyim. Bastınız görüyorum. Bir gün ara verdik, tekrar yayın yaptık. Bakın üç güne üç video sığdıracağım. Benim mesleğim profesyonel YouTuber'lık değil. Teknik analiz vesaire yapamam. Ben ne yapabilirim? Benim ne yaptığımı siz çok daha iyi biliyorsunuz. Kimi diyor şov yapıyor. Kimi diyor bu adam doğruları söylüyor. Kimi diyor bu adam hiçbir şey bilmiyor. Kimi bu adam her şeyi biliyor. Ben ne biliyorum? En azından bazı şeyleri bilmediğimi bildiğim için bu işleri bildiğini sananlara ders veriyorum. Buraya kadar tamam. Şimdi arkadaşlar neyse kısa bir video olsun. Yüzümüzü de fazla eskitmeyelim ama bir tıraş olduk. Gül cemalimizi gösterelim. Tıraş fiyatları da almış gitmiş başını. Süper teşekkürler için teşekkürler. Bir tıraş olabildik. Süper teşekkürler. <laughs> Arkadaşlar her şeyi bir kenara bırakın. Mehmet Şimşek'e bakın. Temel analiz yapalım hadi. Başka neyden anlıyoruz ki zaten? Değil mi? Ver beğeni, al etkiyi. Mehmet Şimşek iki bin yirmi sekizlerde enflasyon yani fiyat istikrarı anlamında bir düzene gireceğiz dedi. I M F bundan tam beş ay dört ay kadar önce dolar iki bin yirmi dokuz tahminini yüz T L olarak güncelledi. İkisi arasında bir korelasyon kurmaya çalıştığımızda I M F'in yani kaynak I M F yüz T L iki bin yirmi dokuz rakamı şahsıma münhasır yatırım tavsiyesi değil, Sayın Mehmet Şimşek'in göreve geldiği iki bin yirmi üç yılı seçimlerin hemen ardı Mayıs, Haziran, Temmuz vesaire söylediği kelime iki bin yirmi dörtte etkiyi göreceğiz. Enflasyonda ve fiyat istikrarı konusunda iki bin yirmi dört bizim en önemli yılımız olacak. iki bin yirmi beşte bu iş bitecek. Orta vadeli programa bakalım. Cevdet Akçay'ın yaptığı açıklamalara bakalım. Merkez Bankası Başkanımızın bir Nisan'da elektrik ve doğalgazı yüzde elli zam yapılmasını hükümete tavsiye ettik lafını, her bir lafı bir cebimize koyalım. Sonra cebimize elimize atalım. Emekli maaşını çektiğinizde on bin lira oldu ya, bu on dört olduğunda on üç on dört yapacaklar. Alım gücü beş bine düşecek. Seçimlerin hemen ardından. Enflasyonunuz kısaca Mehmet Şimşek diyor ki iki bin yirmi sekize erteledim. iki bin yirmi sekize kadar fiyat istikrarı olmayacaksın.
iki bin yirmi sekiz yılından sonra Türkiye Cumhuriyeti'nde fiyat istikrarı olacaksa, yani enflasyon kademeli bir şekilde yükselecek. Bugün aldığın ürün ertesi gün daha pahalı olmayacak. Yoksa yüzde on beş, yüzde yirmi resmi rakamlarda enflasyon rakamları. Yani enflasyon gene yüksek. Fiyatlar gene yürüyecek. Artış hızı yavaşlayacak. Ama iki bin yirmi sekizden sonra. Yani finans kapitalin temel analizle arasındaki fark. Günlük düşünmeyin. Mehmet Şimşek itiraf etti. Kaynak ben değilim, Mehmet Şimşek. iki bin yirmi sekizde fiyat istikrarı. Mehmet Şimşek iki bin yirmi sekizdeki fiyat istikrarını görevde kalıp o güne kadar gelip sürdürebilirse fiyat artış hızları bir düzene girecek. bir dolar iki bin yirmi dokuzda yüz T L, iki bin yirmi sekizde istikrar olacak. Enflasyonun artış hızı iki bin yirmi sekizde hızlı bir şekilde yavaşlayacak. Sene iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üçte iki bin yirmi dörtte enflasyonda kalıcı düşüşler olacak. iki bin yirmi dört yılında yüzde otuz altı hedefine sımsıkı sarıldığını Merkez Bankası Başkanımızın yardımcısı Cevdet Akçay'ın sözleri. Biz hep gerçeklere odaklanın dedik. Enflasyonunuz düşmeyecek dedik. bir dolar iki bin yirmi sekizde iki bin yirmi dokuzda yüz T L'nin çok üstünde olacak dedik. iki bin yirmi dörtte de elli altmış arasında rakamlar veriyoruz. Bu yıl. Şimdi bir finansçı olsam sert faiz artışları gelir. Dolar olduğu rakamın bir iki lira aşağısına gelir. Yıl sonuna kadar da otuz beş otuz sekiz bölgelerinde kapatır derdim. Ben bir finansçı olmadığıma göre, teknik analizci olmadığıma göre, her şeyin rakamlardan ibaret olmadığını bildiğime göre bir beğeni, bir abonelik, bir like ve iki bin yirmi dört yılında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın iddialı bir söz ama yaşadınız, hatırlatacağız. Tarih tekerrürden ibaret. Enflasyonu düşürmek için göreve gelen Hafize Gaye Erkan'ın görevden alınmasından tam bir hafta on gün öncesine kadar Amerika'da olduğu, yirmi bir gün boyunca Avrupalı, Amerikalı yatırımcıları ikna turuna çıktığı, belli sözler verdiği ve ben de görevimin başındayım, Sayın Şimşek de görevin başında deyip yabancılar acaba hı, seçimden sonra tamam. Yeni Merkez Bankası Başkanınız görevden alınan Hafize Gaye Erkan'ın yerine geldi.
Yeni gelen Merkez Bankası başkanınız, o da şöyle bir yirmi puan kadar faizleri arttırıp görevden alınıp yerine Cevdet Akçay monte edilebilir. Ama Merkez Bankacılığı bambaşka bir şey. Kendi içinde kültürü olan, kendine has münhasır bir yapısı olan, büyük deneyim isteyen, büyük tecrübe isteyen, finansçılıkla alakası olmayan, oturmasıyla, kalkmasıyla, konuşmasıyla, duruşuyla net olan bir kelime kullandığında söylediği kelimenin gerçekleşmesi için hem mücadele eden hem de doğru yapılması gerekenlerin yapılmadığını gördüğü anda da istifa eden adam veya kadına denir. Merkez bankacılığı bambaşka bir şeydir. Dolayısıyla adalet olmayan yerde rahmet olmaz, Allah'ın kelamı. Peki yurda indirgeyelim. Adalet var mı? Yok. Rahmet olmaz. Ekonomide istikrar isteniyor ise en tepeden başlayıp tabana yayılması gereken bir tasarruf. İşçinin, emeklinin, dar gelirlinin, sabit gelirlinin ki enflasyona katkısı yok. İşte bu tepeden, piramidin üstünden piramidin birkaç metre altına kadar yapılması gereken tasarruf. Yapılacak mı? Yapılacağına inanmıyorum. Enflasyon resmi rakamlarda altmış beş olabilir. E N A grupta enflasyon yüzde yüz otuzun üstüne çıkacak. Bu yaz TÜİK enflasyon rakamları yetmiş beşi görecek. ENAG enflasyon rakamları yüz altmışları görecek. Bu yaz baz etkisiyle her şeyin fiyatı gıda tarafında sebze meyve mevsiminde fiyatları aşağı düşmesi gerekirken enerji tarafında Kaynak Merkez Bankası Başkanı bir Nisan itibariyle hükümete tavsiye ettik. Enerji, doğalgaz vesaire fiyatları yukarı çekeceğiz. Enflasyonu yukarı götürecekler. Çünkü vergi artışlarıyla, Ö T V'lerle fiyatlar yukarı gidecek. Motorin, doğalgaz, elektrik minimumda yüzde altmış oranında zamlanacak. bir litre motorin yetmiş lira, doğalgaz en düşükte. Ticarethanelerde çok etkisi var. Kıs kısaca durumlar iyi değil. Yani enflasyonu yukarı götürmek için sadece para basmaya gerek yok. Parayı da kıssa. Vergi artışlarıyla enflasyonu yukarı götürdüğünde yabancı yatırımcı sana enflasyonunuz çok yüksek, gene gelmeyeceğiz diyecek. Dolayısıyla Mehmet Şimşek'in iki bin yirmi sekize hedefini sarkıtması bizim anladığımız kadarıyla, benim anladığım kadarıyla en azından Amerikan dolarının iki bin yirmi dört yılı içerisinde altmış lira seviyesine kadar faiz artışlarıyla yükselmesine sebep olacak. Biz bu tezi çok savunduk. Bize her türlü hakareti yapanlar bir önceki Merkez Bankası Başkanımızın Hafize Gaye Erkan'ın göreve geldiğinde faizi, kuru vesaire yukarı itti. Fakat devalüasyonun son derece yetersiz oldu. Dış ticaret açığının bu denli hızlı artışının ve yurt dışından Çin'i zengin ederek getirdiğimiz ithal ürünlerin ödemeleri dolarla, ihracat ve turizmin yere çakılmasının an mesele olduğu bir ortamda derin iflaslar olacak zaten. Tek kaynağınız turizmse mücbir sebeplere bağlı olarak doları bilinçli olarak altmışa kadar götürecek. Yaz aylarında, seçimlerin hemen ardından hem vergilerin, hem Amerikan doları, hem faizlerin nasıl yükseldiğini, yükseleceğini hep beraber göreceğiz. Bu da bizim bugünkü analizimiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.